Evet arkadaşlar, şimdi şampiyon testi 2'nin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuza başlayalım. Bulunduğu ortamda ozmotik dengede olan bir bitki hücresinde ilk önce amino asitlerden protein sentezlediği, daha sonra başka bir protein hidrolize edildiği gözlenir. Hücrede bu olaylar gerçekleşirken hücrenin turgor basıncının zamanla değişimi nasıl olur? Şimdi ilk önce hücrenin turgor basıncı değişimine bakacak olursak amino asitleri kullanarak, şöyle yazalım. Amino asitleri kullanarak protein sentezlemiş. Şimdi bu proteini sentezlerken su açığa çıkacak. Suyun açığa çıkması demek turgor basıncının artması demek. Yani ilk zaman diliminde turgor basıncının artış göstermesi lazım. Daha sonra da açığa çıkan suyu hidrolizde kullanmış. Otomatikman ikinci bölümde ne olacak? Azalması lazım. Cevabımız nedir? C seçeneğidir. Bir hayvan hücresi bu hücreyle izotonik olan bir ortama konuluyor. Ortamdakilerden hangileri doğrudur? Bakıyorum, su molekülleri hücre zarından içeriye ve dışarıya eşit miktarda geçer. Doğru. Hücrenin hacmi sürekli olarak genişler. Hücrenin hacminin genişlemesi için hücrenin izotonik değil, hipotonik ortamda olması lazım ki hücre içeriye ne alabilsin? Su alabilsin. O yüzden ikinci öncül ne oldu? Direkt olarak gitti. Hücrede su molekülleri dışında madde alışverişi gerçekleşmez. Yo, gerçekleşebilir. Ama izotonik ortamda bu durum hani su üzerinden yapılmaktadır. O yüzden üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Cevap yalnızca bir, yani A seçeneğidir. Şimdi üçüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki çeşitli hücrelerde gerçekleşen madde taşınmasına ilişkin örneklerden hangileri ile ilgili enerji harcanması gerçekleşir? Şimdi enerji harcanması dediğimiz şey nedir? Aktif taşıma yapıyor olmasını soruyor. Veya da bize enerji harca diyorsa burada endositoz yapılmış mı bunu soruyor. Ya da yine bana enerji harca diyorsa burada egzositoz yapılmış mı bu üçünü soruyor. Çünkü enerji bu üç taşımayla harcanır. Çözülmüş oksijenin plazma zarından geçmesi. Bu olay difüzyonlu olur. Yani birinci öncül gitti. Paramesyumda hücre dışına fazla suyun atılması. Fazla suyun paramesyumda hangi organelle atılıyordu? Kontraktil koful dediğimiz organelle atılıyor. Kontraktil kofulda su atarken enerji harcıyor. Yani ikinci öncülümüz doğrudur. Bir bitki hücresinin bulunduğu ortamdan su alarak şişmesi. Bitki hücresinin bulunduğu ortamdan su alması durumu hipotonik durumdur. Hipotonikte de dışarıdan yani su aldığı için herhangi bir enerji harcanması söz konusu değildir. Bir alg türünün hücre içi potasyum oranının yaşadığı ortamdan 1000 kat fazla olmasına rağmen dışarıdan potasyum alması. Dışarıdan potasyum alması daha az bir ortamdan aldığı için aktif taşıma. Cevap 2 ve 4, yani D seçeneğidir. Ökaryot bir hücrede gerçekleşen olaylardan hangileri çift zarlı bir zara sahip bir organel tarafından gerçekleşir? Çift zarlı zara sahip olan organelleri hatırlayacak olursak Bunlardan bir tanesi mitokondri organelidir. Bir diğeri kloroplast organeli olarak karşımıza çıkmakta. Bazı salgı maddelerini üreterek hücre dışına göndermesi. Hücre dışına gönderdiği salgı maddelerine ben bakacak olursam bu değildir. Metabolizma için gerekli olan enerjinin oksijenli solunumla üretilmesi, işte aradığımız budur. Çünkü enerji üretecek bir şey lazım ve onu kim yapıyor? Tabii ki de mitokondri yapıyor. Hücreye özgü polipeptit zincirinin olması. Hücreye özgü polipeptit zincirini oluşturan hangi organeldir? Ribozom organelidir. Bakıyoruz o zaman, ribozom organeli tek zarlıdır, çift zarsızdır, çift zarlı değildir. Dışarıdan alınan büyük molekülleri yapı taşlarının lizozom parçalar. Lizozom da tek zarlıdır. Çift zarlı organel sorduğu için cevap yalnızca 2, yani A seçeneğidir. Yukarıdaki saksıda gösterilen bir bitki için yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır? Bir nolu bitki turgor durumunda bitkinin destek ve direnç kazanmasını sağlar. Doğru. 2 nolu bitki su kaybetme ve su kazanma hızını birbirine eşittir. Çünkü baktığımızda X ile Y'den zaten geçişleri görülmekte. 3. Susuzluğa bağlı olarak aşırı su kaybetmiş ve ozmotik basıncı artmış bir bitkidir ki net olarak su istiyor. Bir nolu hücre çeperi ile hücre zarındaki mesafe artmıştır. Burada bir diklik söz konusu. Turgor hali var. Artmak değil azalmış olması lazım ki turgor halinden çıksın. Cevabımız D seçeneğidir. Bir bitki hücresinde gerçekleşen olaylardan hangileri hayvan hücresinde gerçekleşmez? Çift katlı zara sahip iki organelden birinin ürettiği maddeleri diğerinin tüketmesi. Bu her şekilde net de ortaktır. Gerçekleşemez. Şimdi neden? Şimdi birinin ürettiği maddeyi diğerinin tüketmesi. Buna en güzel örnek mesela kloroplast üretilen ATP başka bir yerde tüketilemiyor. Ama mitokondride üretilen ATP kloroplast dışında her yerde tüketiliyor. Yani bu gerçekleşmez. Solunum tepkimeleri de oluşan karbondioksit kullanması. Ya karbondioksiti kullanması için canlının ne yapması lazım? Ya fotosentez yapması gerekiyor canlının ya da kemosentez yapması gerekiyor. O yüzden ikinci öncül de ortak değildir. Oksijenli solunum tepkimelerinde kullanma, bu zaten hepsinde ortak. Yani oksijenli solunum yapan tüm canlılarda ortaktır. Cevap 1 ve 2 yani D seçeneğidir. Hücre duvarı olmayan tatlı suda yaşayan tek hücreli bir canlının kontraktil kofulu bulunmaktadır. Birim paramesyonun bulunduğu ortamdan çözülmüş madde miktarının artışı ile birim zamanda kontraktil kofuldan atılan su miktarındaki arasındaki ilişkiyi söyleyiniz diyor. Şimdi bakın burada su miktarının sabit bir kere olmaması lazım. Net. Su miktarının azalan da olmaması lazım. Çünkü neden? Çözülmüş madde miktarından artış, yani su oranı fazla bir ortama konulacak.
Bundan dolayı. Sonra devreye kontraktil koful girecek. Net olarak paramesyumun çözülmüş madde miktarı ile artış dediği kısım nedir? C seçeneğidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki Şampiyon 3 testine görüşmek üzere. Hoşçakalın.